Bir çığlık düşünün. Öyle bir çığlık ki atılamadığı için insanın içini kanatan, boğazında düğümlenen sessiz bir feryat. Hani bazen ekrana bakarken utancımızdan başımızı öne eğdiğimiz, yumruklarımızı sıktığımız o anlar vardır ya. İşte bugün o anların tam merkezine, masumiyetin çalındığı ama umudun küllerinden yeniden doğduğu o hikayeye gidiyoruz. Fatmagül'ün suçu ne? Sahi neydi onun suçu? Sadece sevdiği adamı uğurlamaya gitmek mi? Yoksa yanlış zamanda yanlış yerde olmak mı? Hayır. Bugün bu videoda bu sorunun cevabını sadece senaryoda değil, vicdanlarımızda arayacağız. Toplumun kadına bakışını, namus kavramının nasıl silah olarak kullanıldığını ve paranın adaleti nasıl satın almaya çalıştığını iliklerimize kadar hissederek konuşacağız. Hazırsanız o sahil kasabasının rüzgarına, Ege'nin o hüzünlü mavisine ve bir genç kızın onur mücadelesine doğru yola çıkıyoruz. Mendillerinizi hazırlayın. Çünkü bu analizde sadece mantığımız değil, kalbimiz de konuşacak. Siz o dönem Fatmagül için ne hissetmiştiniz? Sadece acıma mı, yoksa yürü be kızım arkandayız diyen o öfke mi? Önce psikolojik zeminle başlayalım. Bu dizi Türkiye'nin üç maymunu oynadığı bir gerçeği bir balyoz gibi yüzümüze indirdi. O güne kadar dizilerde kadınlar ya entrikacıydı ya da mutlu aşık. Ama Fatmagül kurban psikolojisinin anatomisiydi. İlk bölümlerdeki o ürkekliği, gözlerini yerden kaldıramayışı, insanlardan kaçışı. Beren Saat'in oyunculuğu burada bir ders niteliğindeydi. Omuzlarının çöküklüğü bile ben buradayım ama aslında yokum diyordu. Biz izleyici olarak o travmayı o kadar derinden hissettik ki Fatmagül yemek yediğinde biz doyduk, o gülümsediğinde ki çok nadirdi, bizim içimiz ısındı. Bu seyirciyle karakter arasında kurulan en saf koruma içgüdüsü bağıydı. Hepimiz onun manevi ablası, abisi, annesi olmak istedik. Tam bu noktada haksızlığa karşı susmayan, adaletin ve vicdanın sesi olan o güzel kalpli insanlar bu videoyu beğenip kanala abone olarak sesimizi daha gür çıkarmamıza destek olabilirler. Unutmayın, iyilik paylaştıkça çoğalır. Gelelim işin en can yakıcı aile ve toplum analizine. Burada karşımıza Türk dizi tarihinin en nefret edilen ama en gerçekçi karakterlerinden biri çıkıyor. Yenge, yani Mukaddes. Esra Dermancıoğlu'nun muazzam performansıyla hayat bulan Mukaddes aslında içimizdeki düşmandı. Hani insanın kurdu yine insandır derler ya. Mukaddes toplumun o iki yüzlü ahlak anlayışının vücut bulmuş haliydi. Bir yandan aman namusumuz temizlensin derken, diğer yandan o felaketin üzerinden para pazarlığı yapabilen o korkunç pragmatizm. Mukaddes bize şunu gösterdi. Bazen asıl tehlike dışarıdaki kurtlar değil, evin içindeki çıkarcılardır. Onun Fatmagül'e yaptığı psikolojik baskı, o imalı lafları, o zehirli dili, izlerken ekranı kırmak istediniz değil mi?
Çünkü hepimiz hayatımızda en az bir tane mukaddes görmüşüzdür. Ve karşı tarafta yaşaranlar. Gücün, paranın ve iktidarın kibri. Reşat Yaşaran ve o sofra etrafındaki dokunulmaz adamlar. Bu aile yapısı Türkiye'deki feodal sermayenin röntgeniydi. Zenginlerin suç işleme özgürlüğü olduğuna inanan, her şeyi parayla örtebileceğini sanan o çarpık zihniyet. Vural'ın vicdan azabıyla eriyip bitmesi, Erdoğan'ın o pişkin kötülüğü, Selim'in korkaklığı. Bu üçlü suçun insan psikolojisindeki farklı yansımalarıydı. Dizi bize şunu haykırdı. Suçluluk duygusu en ağır hapishanedir. Paraları onları o hapishaneden kurtaramadı. Şimdi dedektif gözüyle şu Mustafa karakterine bir bakalım. Fatmagül'ün nişanlısı. Başta mağdur gibi duran ama sonra canavara dönüşen adam. Mustafa, toksik, erkekliğin kitabını yazdı. Benim nişanlım kirlendi diyerek Fatmagül'ü terk etmesi, sonra da o benim malım zihniyetiyle peşine düşmesi. Mustafa sevmiyordu, Mustafa sahipleniyordu. Onun aşk sandığı şey mülkiyet hırsıydı. Toplumun namus yükünü kadının sırtına yükleyip erkeğin kenara çekildiği o ikiyüzlü yapıyı Mustafa'da gördük. Fatmagül'ü dinlemedi bile, sadece kendi erkekliğinin zedelendiğini düşündü. İşte dizi, asıl suçun bu zihniyette olduğunu tokat gibi çarptı yüzümüze. Peki ya Kerim? Engin Akyürek'in o sessiz derin oyunculuğu, Kerim bir anti kahramandı aslında. Olayın içindeydi, suç ortağıydı, sessiz kalarak. Ama onun dönüşümü, pişmanlığın ve kefaretin hikayesiydi. Fatmagül'ün ona olan nefreti nasıl aşka dönüştü? Bu çok ince bir çizgide yürüdü senaristler. Kerim'in sabrı, Fatmagül'ün yaralarını sarmak için kendi hayatından vazgeçişi, ona dokunmaya bile kıyamayışı, iyileştiren sevgi kavramını biz Kerim'le öğrendik. Mustafa yakıp yıkarken Kerim ilmek ilmek onardı. Bu izleyiciye verilen en büyük mesajdı. Sevgi sahip olmak değil, yaşatmaktır. Rihuk zamanı, o meşhur yasa detayını hatırlıyor musunuz? Türk Ceza Kanunu'ndaki o utanç verici madde, tecavüzcünün mağdurla evlenmesi halinde cezasının ertelenmesi. Bu dizi bu maddenin toplumda ne kadar büyük bir yara olduğunu gösterdi ve inanır mısınız dizinin yarattığı kamuoyu baskısı meclisteki tartışmaları alevlendirdi. Bir dizi sadece eğlence aracı olmaktan çıkıp hukuk sistemini sorgulatan bir güce dönüştü. Fatmagül'ün suçu ne? Aslında hukukun eksiği ne sorusuydu. Mekan kullanımına dikkat ettiniz mi? Olayın başında cennet gibi görünen o Ege kasabası bir anda cehenneme dönüştü. Sonra İstanbul, o küçük nehir kenarındaki ev, Gül mutfağı. O mutfak Fatmagül'ün terapi odasıydı. Hamur yoğururken öfkesini, yemek yaparken umudunu kattı. Kendi ekonomik özgürlüğünü kazanması bir kadının iyileşme sürecindeki en önemli adımdı.
Ben varım, ben üretiyorum, ben ayaktayım mesajıydı o gül börekleri. Dizinin müzikleri. Toygar Işıklı yine yapmıştı yapacağını. O piyano sesi Fatmagül'ün gözyaşı gibi akıyordu sahnelerin üzerine. Gerilim sahnelerindeki o tırmanan ritim, Yaşaranların entrikaları dönerken çalan o karanlık melodi, müzik dizinin duygu haritasıydı. Bir de ebe nine'miz vardı. Meryem karakteri, Sumru Yavrucuk'un o naif ama çelik gibi sağlam duruşu. Fatmagül'ün biyolojik annesi değildi ama ruhsal annesiydi. Kerim'i de o yetiştirmişti. Ebe nine, geleneksel Anadolu bilgeliğinin modern hukukla birleştiği noktaydı. Şifacıydı o. Hem bitkilerle hem sözleriyle iyileştirdi o yaralı aileyi. Mukaddes'in zehrinin panzehiri ebe nine'ydi. Sonlara yaklaşırken finalin verdiği o zafer duygusunu konuşalım. O mahkeme sahnesi, Fatmagül'ün o kalabalığın arasından başı dik yürüyüşü, sadece kendi için değil, susmak zorunda kalan binlerce kadın için yürüyordu. Benim suçum yok deyişi bir devrimdi. O an ekran başında gözyaşlarını tutabilen var mıydı? Sanmıyorum, çünkü o zafer hepimizin zaferiydi. Adaletin geç de olsa tecelli etmesi içimizdeki o sızıyı bir nebze olsun dindirdi. Bilin bakalım sonra ne oldu? Bu dizi İspanya'dan Latin Amerika'ya kadar dünyayı kasıp kavurdu. Neden? Çünkü kadına şiddet ve mağduriyet evrensel bir dildi. Dünyanın öbür ucundaki bir kadın da Fatmagül'de kendini buldu. Toparlamak gerekirse canlarım, Fatmagül'ün suçu ne? Türk televizyonlarının yüz akıdır. Bize sadece bir aşk hikayesi anlatmadı. Sabrı, mücadeleyi, affetmenin zorluğunu ve en önemlisi asla vazgeçmemeyi öğretti. Kurban rolünden kurtulup kendi hikayesinin kahramanı olan bir kadının destanıydı bu. Eğer bu analiz ruhunuza dokunduysa, adalet terazinizde bir kıpırdanma yarattıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin bu dizide en çok canınızı yakan ya da oh be dedirten sahne hangisiydi? Mukaddes'e bir çift lafınız olsa ne derdiniz? Yorumlarda buluşalım, içinizi dökün, hepsini okuyacağım. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere. Vicdanınız pusulanız olsun. Hoşça kalın.